Özgürlüğü birlikte büyüttüğümüz güzel insanlar, bu ülkenin tüm değerlerini ve güzelliklerini üretenler, emeğiyle bu ülkeyi var edenler, 1 Mayıs alanına hoş geldiniz. Bu daha başlangıç diyenler, haklarımızın tırparlanmasına hayır diyenler, adalet, eşitlik ve barış diyenler, hoş geldiniz. Ekmeğimize, aşımıza, geleceğimize, yarınlarımıza birlikte sahip çıkanlar, hoş geldiniz. Selam olsun sizlere. Selam olsun Türkiye'nin dört bir yanında meydanları dolduranlara. Selam olsun kol kola giren işçilere, emekçilere, emeklilere selam olsun. Artık yeter diyoruz. Bu düzen böyle gitmez. Bu çark böyle dönmez diyoruz. Gücümüzle, birlikteliğimizle, mücadelemizle hep birlikte ekmeğimize, geleceğimize sahip çıkacağız. Birlikte değiştireceğiz. Birlikte başaracağız. Ey emekli kardeşlerim, Cumhuriyetimizin 100. yılında yine alanlarda sizinleyiz. Birlikteyiz, yan yanayız. Buradayız ve sizlerle birlikte olmaktan onur ve gurur duyuyoruz. Bizler hepimiz istiyoruz ki çağdaş, demokrat, özgür, adalet ve refah içinde yaşayalım. Sizlere soruyorum. Bugün bu ülkede emekliler aç, susuz ve sefalet içinde yaşamaya, tutunmaya çalışmıyorlar mı? Ülkenin en yoksul kesimi olmadılar mı? Evet, bizler hepimiz el ele, omuz omuza mücadele ederek bunu değiştireceğiz. Ülkemiz sokaklarında insan gibi dolaşmak istiyoruz. Çocuklarımızın, torunlarımızın yüzüne utanmadan bakmak istiyoruz. Bu olumsuz ekonomik koşulların bedelini biz emekliler artık ödemek istemiyoruz. Bizler 16 milyon ve ailesiyle birlikte 32 milyon emekliler olarak diyoruz ki ülkemizde üvey evlat olmak istemiyoruz. Emeklilere yapılacak olan maaş zamlarında gıda enflasyonunun baz alınmasını istiyoruz. Aynı koşullarda emekli olanların maaşları arasındaki eşitsizliği gidermek için intibak yasasının çıkarılmasını istiyoruz. Emekli vatandaşlarımızın milli gelirden doğan hakkının ödenmesini istiyoruz. Yarattığımız milli gelirin adil ve eşit dağıtılmasını istiyoruz. Bağımsız Emekliler Sendikası olarak gücümüzü yerel örgütlerden alan, merkezimizde emeklilerin refahını koyan ve hak özgürlüklerini ön plana alan kitlesel bir emekli sendikasıyız.
Emekliler artık susmayacak. Haklarımızı elde edinceye kadar bugün burada meydanlarda olduğu gibi Türkiye'nin her yerinde meydanlarda olmaya devam edeceğiz. Ey emekli kardeşim, sen ekmeğine, aşına, geleceğine sahip çıktığın zaman hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Yaşasın emeklinin, emekçinin, işçinin hak mücadelesi. Yaşasın emeklilerin sendika mücadelesi. Yaşasın 1 Mayıs. Saygılarımla.